Gülru'yu unut.
Ya Gülru'yu unut, Gülru'yu unut. Son zamanlarda duyduğum en komik şey bu. Hayat bana hizmetçimi unutmam için şans tanıyor mu Ömer?
Gülru'yu günah keçisi yapmaktan vazgeç artık. Burada Cihan'ı konuşuyoruz.
Ya sen gerçekten bu kadar kör müsün? Bana küstah küstah Cihan beni arıyor dediğini duymadın mı sen bu kızın? Bu kız her şeyin farkında, Cihan'ın farkında. Onun takıntısına çanak tutuyor. Bunu bilerek ve isteyerek yapıyor. Bak, kardeşimi iyileştirmeye şansım olmayabilir. Ama onu başka bir hastalıktan kurtarmaya şansım var ve ben bunu yapacağım. Onu bu saçma Gülru takıntısından kurtaracağım.
Kurtaramayacaksın. Gülru'yu kendine günah keçisi seçtiğin sürece hiçbir sorunu çözemezsin Gülfem. Eğer gerçekten Cihan'ın takıntılarını aşmak istiyorsan önce bu takıntıların sebebini aşmak zorundasın. Cihan'ı asosyallikten, o dört duvar arasındaki iğrenç hayatından kurtarmak zorundasın. Kardeşinden utanmaktan vazgeçip onu dışarı itmek zorundasın. Ama bunu Gülru'yu suçlayarak ya da her gün Cihan'ın doktorunu değiştirerek yapamazsın. Yapamadığın olmadı Gülfem. Lütfen Cihan konusunda bana güven. Ve benden Cihan'la ilgili hiçbir şey saklama. Ben sana yardım etmek istiyorum.
Yardımına ihtiyacım yok. Sadece uykuya ihtiyacım var.
Gülfem. Bir kere. Hayatında bir kere olsun yardım iste. İnan bana zayıf düşmezsin.
Kardeşine bunu sen yaptın. Ömür boyu normal bir çocuk olamayacak. Sen buna izin vermedin Gülfem. Kardeşine bunu sen yaptın.
Hayatında bir kere olsun yardım iste. İnan bana zayıf düşmezsin.
Gel.
Gülfem Hanım. Gülfem Hanım.
Seni neden kovmuyorum?
Ben bilemedim. Çok özür dilerim. Ağzımdan kaçtı. Bilseydim söyler miydim? Dilim kopsun. Size böyle bir şey yapacağını bilemedim. Tamam, kovun beni. Boynum kıldan ince.
Boşuna karşımda kıvranma. Seni neden kovamayacağımızı ikimiz de çok iyi biliyoruz.
Gülfem Hanım. Öldürecek sizi. Hasta o, deli.
Ağzından çıkana dikkat et.
Gülfem Hanım. Onu kapatmanız lazım. Yoksa hepimizi uyurken kesecek. Ya, size bir kötülük yapacak.
Peki ona bu kötülüğü kim yaptı Halide? Hı? Kim yaptı? Söylesene. Sen çok iyi biliyorsun. Sen benim ne yaptığımı çok çok iyi biliyorsun. Ve seni bu yüzden kovamayacağımı da gayet iyi biliyorsun. Yıllarca sustuğun gibi şimdi de susmaya devam edeceksin. Dün banyomda olanları kimse bilmeyecek. Tek bir meraklı söz, tek bir şüpheli bakış görürsem seni buradan gönderirim. Ve öyle bir gönderirim ki geçmişi anlatmaya nefesim bile yetmez.
Günaydın. Ha, ben de Halide Hanım'ı aşağıda göremeyince bitki çayınızı getireyim demiştim.
Evet Halide. İşimiz bitti. Gidebilirsin.
Cihan, beni duyuyor musun? Ablana saldırırken ne düşünüyordun Cihan? Cihan, cevap verir misin? Ablana saldırırken ne düşünüyordun? Onu gerçekten öldürmek mi istedin?
O beni öldürmek istedi. Cezasını çekti.